Ortaya bir cinsel içerikli, yani bir kadın ve bir erkeğin birleşme anına ait
Yok yok yok.
Evet.
bir görüntü çıkmış.
Gitmesinin şurayı görüyor musunuz?
Hayır, yalan.
Ben
Şu ne biliyor musunuz?
bakamam abi, ben kusura
Ama ben
Hayır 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 abla.
bakmayın.
Şu izin ne olduğunu biliyor musunuz?
Gözüküyor mu hiç?
Esra'cığım çok mu kötü?
çok kötü gözüküyor.
Belli mi yani?
Gel abla gel bak, öyle bir şey yok.
Yok, ben bakmayacağım.
Gelir misin?
Ay ben buna bakamam ama.
Hayır abla, öyle bir şey yok.
Ay. Ama bu ne biçim şey böyle gösterdiler bu çok kötü.
Tövbe şimdi hepsi
Abla
Bak ben
bakmak
bak şimdi.
bakmadım.
isteyecek.
Bakayım mı?
Bakma bakma Handan abla, bu çok kötü.
Git bak, sen meraklısındır sonra.
Abla şu iz. Gelin bakın.
Fulya küçük bakmasın.
<laughs>
Ya sen böyle bir gel de bir
Gel.
Ben
Dur
ben göreyim.
bakmayacağım.
abla bakın.
Gel canım.
Benim şüphelerim niye biliyor musunuz?
Korkuyorum. <laughs> Çok korkuyorum.
Nerede onlar?
Herkes görmediği için söyleyeyim.
Şurada 3 defa konuşma olmuş değil mi?
Bu böyle herkesin çekebileceği bir şey değil.
Kimle
Bu
Bu çok
konuşmuş?
şu kişi kim?
acayip bir şey.
Bak.
Net gözüküyor muydu?
Net
Az önce
Vücudundaki iz gözüküyor.
gözüküyor.
abla şunu görüyor musun?
Net.
İz gözüküyor. Bir de başka şeyler de gözüküyor.
Abla şunu görüyor musun?
Ne demek o? Ne demek o kız?
Az önceki numara vardı ya.
Korkutmayın beni.
Şu çocuk işte bu.
Çok kötü bir şey.
Ben başka şey görmedim.
Bekle, bekle.
<laughs>